Evet arkadaşlar, soğuk sıcak oynayacağız. Bakalım bu paraları bulan onun olacak. Saklıyorum şimdi. Bunu buraya. Bunu da şöyle. Bakmayın sakın, tamam mı? Bunu da örtünün altına sıkıştırdık mı? Yoksa tutar. Saklıyorum bir saniye. Daha olmadı. Bunu böyle koydum mu? Evet. Bunu da şöyle da şöyle koyalım. Tamam oldu, gelebilirsiniz. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Miraç da Mira zaten hastaydı. Aa Miraç, sen hemen nasıl buldun?
Hayır.
Kolay mı? Tamam gelin hadi. Mira hadi aramaya başla Mira. Bak abin kazandı şu an. Bakayım ne kadar bulmuş. Abin 200 lira bulmuş. Soğuk. Ilık, ılık, ılık. Çok sıcaksın Mira. Çok sıcaksınız. İkiniz de var ya. Mira çok sıcaksın şu an. Çok sıcaksınız. Mira çok sıcaksınız ikiniz de. İnanamıyorum şu an. İnanamıyorum. Mira çok sıcaksın. Aa Mira. Aa Mira da buldu. Evet. Tamam. Hadi hadi devam edin, daha var. Mira çok sıcaksın ya. Hiç farkında değilsin var ya. Hayır orada yok. Sıcaksın Miraç. Miraç çok sıcaksın. Çok sıcaksın Miraç. Miraç çok sıcaksın ya. Miraç. Ay tam da üstüne oturuyorsun Miraç ya. Çok sıcaksın oğlum.
Kolay.
Oğlum çok sıcaksın diyorum. <laughs> Niye anlamıyorsun? Ay inanamıyorum. İnanamıyorum ya. Mira buldu galiba arkadaşlar. Aa evet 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 evet. Mira buldu, Mira buldu. Evet. Bir dakika bakalım Mira kaç para bulmuş şu an. Miraç bunları sen mi bulmuştun?
Hı.
Miraç'ın 300 lirası var arkadaşlar. Bu.
Bu benim.
Mira'nın 400, Miraç'ın 300. Tamam hadi devam edin, daha var. Daha var.
Ama.
Evet. Mira soğuksun. Soğuk. Miraç ılık. Ilık. Ilık, ılık, ılık. Ilıksın Miraç ya. Hadi biraz hareket. Biraz canlılık. Mira sen soğuksun. Miraç'ım.
Soğuksunuz. Sıcak. Mira buldu. Bir tane buldu. Evet. Evet. Gel Mira. Buraya koy kızım burası. Mira'nın 500 lirası var. Miraç'ın hala 300 lirası ya. İnanamıyorum. Hadi Miraç biraz canlı ol.
Daha var, daha var.
Ara her yeri oğlum.
Daha var değil mi?
Evet.
Koyayım.
Hadi bakalım. Bakalım kim bulacak?
Yok.
Miraç mı bulacak yoksa? Evet arkadaşlar. Evet. Evet.
Şimdi var mı?
Bakalım.
Yok.
Başka var mı?
Hı.
Bakalım ne kadar olmuş? Evet arkadaşlar, paraların hepsini buldular. 500 Mira buldu. 500 de Miraç buldu. Tebrik ediyorum sizi. Tebrikler. Paralarınızı ne yapacaksınız?
Gideceğiz.
Neye harcayacaksınız? Biriktirecek misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Aferin size.